Merhaba, ben Dilek Şen Karakaya, Sağlık Bakanlığı Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü'nde Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemleri Birim Sorumlusu olarak çalışıyorum. Bugün size bilgi güvenliği kavramını anlatmaya çalışacağım. Tarih boyunca insanlar kendilerini hep dışarıdan gelecek saldırılara karşı koruma ihtiyacı duymuşlardır. Çünkü düşman hep dışarıda ve bize saldırabilir algısı vardır. Kaleler yapmışlardır, zırhlı kıyafetler üretmişlerdir. Teknik süreçlere baktığımız zaman da böyle bir algı vardı. Hep dışarıdan saldırılar gelebilir ve bizim buna göre teknik güvenlik önlemleri almamız gerekiyor diye. Bununla ilgili yapılmış o kadar çok akademik çalışma var ki güvenliğin sadece %20'lik bir kısmı teknik güvenlik önlemleriyle sağlanabiliyor. %80'lik kısmı ise son kullanıcının farkındalığıyla alakalı. Ben hayatıma ilk bilgi güvenliği kavramı nerede girdi diye düşündüğüm zaman hatıra defterleriyle girdiğini fark ettim. Orada bir takım bilgiler vardı ve bizim oradaki bilgileri birilerinden saklamamız gerekiyordu. Bu nedenle bir anahtarı vardı. Bu anahtarı da doğru bir yerde, ulaşılmaz bir yerde muhafaza etmemiz gerekiyordu. Şimdi baktığımız zaman hayatımızda bilgi nerede? Bilgi evet her yerde ama dijital süreçleri üzerinde son derece yoğun bir şekilde bilgi depoluyoruz. Tabletler, akıllı telefonlar, bilgisayarlarımız ve bunların bir kilidi olması gerekiyor ve doğru bir şekilde bunun muhafaza edilmesi gerekiyor. İnternet dünyası artık hayatımızın vazgeçilmez unsurlarından bir tanesi. Şöyle genel anlamda bir dakikada internette neler oluyor diye baktığımız zaman yaklaşık olarak Google'da mesela 3.7 milyon arama yapılıyor. Netflix'te 266 bin saat izlenme gerçekleştiriliyor. WhatsApp'ta 38 milyon mesajlaşma gerçekleşiyor bir dakika içerisinde. Bunun yanında işte YouTube'da yaklaşık olarak 4.3 milyon video izleniyor bir dakika içerisinde. Yani bu rakamlar gerçekten çok büyük. Olağanüstü büyük bir oluşumun içerisindeyiz ve bu dijital dönüşüme bir şekilde adapte olmamız gerekiyor. Bu adaptasyonu sağlarken de burada oluşabilecek tehlikelerin farkında olmak ve kendimizi buralardan nasıl koruyabiliriz de konuşmamız lazım. Bilgi nedir? Bilgi kişinin en değerli varlığıdır ve mutlaka korunması ve verimli bir şekilde kullanılması gerekir. Bilgi nerede diye konuşacak olursak, bilgi her yerde. Sözlü olarak iletişim anında, masalarımızın üstünde, postitlerde, yazdığımız duvarlarımızdaki notlarımızda, bilgisayarlarımızda, teknolojik aygıtlarımızın içerisinde. Yani bilgi aslında her yerde ve bu kıymetli bilginin de bir şekilde korunması gerekiyor. Eskiden bilgi güvenliği kavramından bahsederken hep kurumun en değerli varlığı diye anlatılırdı. Şu an aslında öyle değil. Kurumun ve kişinin en değerli varlığı olan bilginin bozulmasını, zarara uğramasını, yok olmasını, yetkisiz ve kötü niyetli kişilerin eline geçmesini engellemek olarak anlatmak gerekiyor bilgi güvenliği kavramını.
Üç başlık altında toplamak lazım. Gizlilik, bütünlük, erişilebilirlik. Yani bilgi güvenliği kavramından bahsederken bu bilgiyi kim görecek ya da kimler görmeli? Bu bilgi tam ve doğru bir bilgi mi? Ve ben ihtiyacım olduğu zaman bu bilgiye ulaşabiliyor muyum? Bir üç ayaklı sehpa gibi düşünün. Eğer bunların bir tanesinde sorun varsa orada bir bilgi güvenliği ile ilgili planlanması gereken bir süreç var demektir. Bilgi güvenliği kavramıyla ilgili neler yaşanabilir, ne gibi zafiyetler oluşabilir? Öğrencilerin notları değiştirilebilir. Bizlere emanet edilmiş olan sağlık verileri başka kişilerin eline geçebilir. İnteraktif bankacılıkla ilgili şifrelerimiz ele geçebilir. Buradan parasal kayıplar yaşanabilir. O kadar çok şey yapılabilir ki yani biz farkında olmadan topluca mailler atabiliriz başkalarına. Bir şekilde bir takım suçların içerisinde karışabiliriz gibi birçok şey sayılabilir. Ve biz sağlık çalışanları olarak en çok diğer kurumlardan farkımız can kayıplarına neden olabilir diyorum ben. Şimdi bize emanet edilmiş bir bilgiyi biz hiçbir şekilde başka kişilerle paylaşamayız. Bu kim olursa olsun. Çünkü size şahsi olarak emanet edilmiş bilgiler bunlar. Dolayısıyla bizim için belki çok kolay ulaşılabilir, sıradan gibi görünen bilgiler bir başka kişi için çok kıymetli bilgi olabilir. O nedenle tüm sağlık çalışanları kendi ellerindeki bilginin onlara emanet edilmiş bilgiler olduğunu unutmamalı. Üç başlık altında toplayalım yine bilgi güvenliği süreçlerini. Yönetimsel önlemler, teknik güvenlik önlemleri ve eğitim ve farkındalık oluşturma. Üçlü bir bütün aslında bu. Hiçbirisinin birbirinden daha üstün değil. Hepsini kombine bir şekilde yönetmek gerekiyor. Doğru politikalar, prosedürler, iş süreçleri planlanmalı. Teknik anlamda alınması gereken önlemler alınmalı ve mutlaka bununla ilgili yatırımlar yapılmalı. Eğitim ve farkındalık mutlaka yer almalı bu süreçlerin içerisinde. Bir sistemi incelerken hep şöyle deriz biz aslında. İnsan algısı çok önemli. İnsan çok değişken bir varlık çünkü. Eğer bir sürecin içerisinde insan varsa orada ciddi bir yönetsel sürece ihtiyaç vardır. En zayıf halkamız kadar güçlüyüz aslında sistemlerin içerisinde. O nedenle bir bütün olarak bakmak ve kişilerin farkındalık eğitimine çok önem vermek gerekiyor bu konularla ilgili. Bilgi güvenliği ile ilgili dahili ve harici tehdit unsurları mevcut. Dahili tehdit unsurları bilgisiz ve bilinçsiz kullanıcılar bunlar. Bu farkında olmadan sisteme zarar verebilirler bunlar. Mesela iyi eğitim almamış bir kişi işte veri tabanlarına ulaşıyorsa gidip veri tabanlarını silebilir yanlışlıkla. Kasıtsız bir şekilde silebilir. Ya da işte bir sunucunun fişini yanlışlıkla bir temizlik görevlisi çekebilir. Oraya eğer erişim yetkisi var ve bu konuda eğitim almadıysa, neler yapması gerektiğini bilmiyorsa yanlışlıkla çekebilir orada. Bir de kötü niyetli hareketler var. Bunlar işten ayrılmış bir personelin kuruma zarar vermek istemesi olabilir ya da amiriyle anlaşamayan bir personelin ona zarar vermek amaçlı sistemleri silmek ya da yok etmek isteyebilir. Ya da bunun yanında yöneticilerin ya da bilgiye ulaşan kişilerin bu bilgileri başka kişilere satması gibi süreçler olabilir. Harici tehdit unsurlarında ise bunlar kasıtlı, özellikle çok büyük hackerlar, uluslararası düzeyde yapılan saldırılar olabilir. İşte devletlerin kamu kurumları mesela bu anlamda en çok atak alan yerlerdir. Sistemlerine erişemez hale getirmek isteyebilir başka merciler, kurumlar diyebiliriz. 2013 yılında ilk bilgi güvenliği çalışmalarına başladığım zaman şöyle bir çalışma yapmıştık biz. Yaklaşık 450 tane bilgi işlem çalışanına anket uyguladık. Ankara'da 5 hastanede yaptık bu çalışmayı. Onlara şunu sorduk. Doktorlar şifrelerini sizinle paylaşır mı diye. %70'i paylaşır dedi. Hemşireler sizinle şifrelerini paylaşır mı diye sorduğumuzda %46'sı paylaşır dedi. Hastalarının kişisel bilgilerini başka kişilerle paylaşır mısınız diye sorduğumuz zaman %20'si paylaşacağını söylemiştim. Aynı çalışmayı 2018 yılında aynı hastanelere ve aynı bilgi işlem çalışanlarına yaptık. Doktorlar şifrelerini sizinle paylaşır mı diye sorduğumuz zaman bu oran %30'a düşmüştü. Hemşireler paylaşır mı dediğimiz zaman %20'ye düşmüş. Bilgileri, hastaların bilgilerini başka kişilerle paylaşır mısınız diye sorduğumuz zaman ise %3'e düştüğünü fark ettik. Aslında çok ciddi çalışmalar yapıldı süreç içerisinde. Doğru politikalar uyguladığımızı fark ediyoruz biz de. Ama zaman içerisinde daha fazla olması lazım. Yani bunu gerçekten bilinçlendirerek çalışanlarımızı bu oranları çok daha düşürebiliriz. Yine aynı şekilde elektronik imza kavramı çıkıyor karşımıza. Özellikle hekimlerimizin tamamı artık reçetelerini elektronik imzayla imzalıyorlar. Tüm yöneticilerimiz elektronik imza kullanıyor. 5070 sayılı kanun şunu söylüyor. Elektronik imza ile imzalanan herhangi bir dokümanı alıcı aldığını, gönderen gönderdiğini inkar edemez. İnkar edilememezlik ilkesi mevcut elektronik imzada. Yani siz elektronik imza ile imzaladığınız herhangi bir şeyi ben yapmadım demek gibi bir şansınız yok. Ya da benim imzam taklit edildi demek gibi bir şansınız yok. Benim çok sevdiğim sözlerden bir tanesidir. Der ki, hayat karşılaştığın fırtınalarla değil, gemiyi limana getirip getiremediğinle ilgileniyor. Yani günün sonunda hukuki bir süreç olduğu zaman ben arkadaşıma çok güvenmiştim, vermiştim, işte o benim yerime yapmış. Bunların aslında pratikte bir önemi olmuyor. O imzayı siz atmış görünüyorsunuz. Çünkü sizin hem elektronik imzanızı hem de parolanızı vermiş olmanız gerekiyor ki birisi sizin adınıza bu işlemi yapmış olsun. O nedenle elektronik imza çok önemli. Birçok işlem yapılabilir elektronik imza üzerinden. Lütfen bu konuya karşı biraz daha duyarlı olalım. Hiçbir şekilde elektronik imzamızı da hiç kimseyle paylaşmayalım. Parola güvenliği kişisel olarak yapabileceğimiz en önemli farkındalıklardan bir tanesi ve en doğru bilgi güvenliği adımlarından birisi.
Bilgi güvenliği ile ilgili politikalarımızı belirlerken şifre politikası olarak kurumun en az 8 haneli olacak, bir büyük bir küçük harf, bir alfanümerik karakterin yer alması gerekiyor parolalarımızda. Ortalama da bizim tavsiye ettiğimiz 3 ayda bir bu parolalarınızı değiştirmeniz. Şimdi bizim için böyle bir takım sistemler var. Buralara girdiğiniz zaman ne kadar güvenli parolam diye bakabileceğiniz sistemler var. Bilgi Güvenliği Sağlık Gov.tr adresinde de var. Parolam ne kadar güvenli diye bakabilirsiniz. Ama lütfen bu tip sistemleri kullanırken de kendi kullandığınız parolalarınızı denemeyin. Aynı algoritmada farklı parolalar deneyip yapabilirsiniz. Şimdi muhteşem diye bir parola koyduğunuz zaman yaklaşık olarak 9 dakikada kırılıyor bu. Muhteşem yazıp sonuna bir 8 koyduğunuz zaman, bir rakam koyduğunuz zaman bu 2 güne çıkıyor. T harfi yerine artı işareti koyup Ş harfi yerine de dolar işareti koyduğunuz zaman 19 yıla çıkıyor. Yani süreyi ne kadar uzatırsanız parolanın algoritmasını o kadar süre uzuyor. Dolayısıyla karmaşık parola oluşturmak çok önemli. Peki şöyle bir sorun çıkıyor karşımıza. O kadar çok parolamız var ki bunları nasıl yöneteceğiz? Sosyal medya hesaplarımız var, bankacılık işlemlerimiz var, kurumsal var, kendi kullandığımız diğer alışveriş siteleri var falan gibi o kadar çok parola var ki. Bunlarla ilgili yapmamız gereken şey ya profesyonel bir yazılım alıp buraya kaydedeceğiz parolalarımızı ya da bir algoritma belirleyip, yani sizin için önemli olan ama bir başkası için bir şey ifade etmeyecek bir algoritma belirlemek lazım. Bunu yine ben muhteşem örneğinden vereyim. Muhteşem yazdınız, artı koydunuz, dolar işareti koydunuz vesaire bir algoritma belirlediniz. Bunu sosyal medya hesaplarınızda işte mesela Facebook'ta FF yapıp belli noktalarına, Gmail ise Gmail hesabınızı kullanabilirsiniz. Ama kurumsal parolanızla hiçbir şekilde aynı parolayı kullanmamalısınız. Kurumsal hesaplarınızda kullandığınız parolanızı başka hiçbir hesabınızda kesinlikle kullanmamalısınız. Kendinizce belirlediğiniz bir algoritmayı oluşturup onun üzerinden çevirebilirsiniz bu süreci. Yazılımlar çok önemli. Kurumun belirlediği yazılımlar dışında bilgisayarınıza yazılım yüklemeyin lütfen, kurumsal bilgisayarlarınıza. Ya da kendi kullandığınız bilgisayarlarınız için de aynısı geçerli. Bunu nasıl yönetmek lazım? Yani lisanssız yazılımlar aslında çok ciddi bir güvenlik zafiyeti oluşturuyor. Şunu unutmayın, bedava peynir sadece fare kapanında bulunur. Yani bir şey size bedava sunuluyorsa burada ürün sizsinizdir mutlaka. Ya sizden alması gereken bir veri var, bu nedenle sizi kullanıyor ya da sistemlerinize erişmek istiyor. O nedenle lütfen lisanssız yazılım kullanmayın.
Sosyal mühendislik kavramı çıkıyor karşımıza. Sosyal mühendislik normalde birisinin sizin için yapmayacağı bir şeyi ona yaptırma sanatı olarak tanımlanıyor. Bunu daha açacak olursak nedir? Normalde bir kişi sizi aradı, bir bilgi istedi. Bunu hiçbir şekilde hiçbir çalışanın vereceğini düşünmüyorum. Ama bir takım sosyal mühendislik teknikleriyle sizden bu bilgiyi almak için işte web sitesinden bilgiler toplayabilir ve bunu size karşı kullanabilir. Ya da sizi terör örgütüne işte üye olduğunuzla ilgili bir iddiada bulunup telefon açıp bir takım bilgiler almak isteyebilir. Sizden para, işte parayı şuraya yatırın, yatırmazsanız terör örgütü suçundan ceza alacaksınız gibi ya korkutmak ister. Hani algı yönetiminden bahsetmiştik ya, insanın olduğu yerde aslında çok önemli zafiyetler olur. Orada sizin zaaflarınızı kullanmak üzerine kurulu bir sistem var. Bu işte çocuğunuzla ilgili bir konu olabilir, eğitimle ilgili bir konu olabilir, kurumsal bir şey olabilir. Sizden istenen bilgilere karşı dikkatli olun. Bunu benden niye istiyor? Özellikle kurumsal anlamda arayıp çok ivedi, çok hızlı, hemen bana şunları işte mail atın gibi bir takım talepler gelirse bunlara karşı çok dikkatli olun. Bir üst amirinizle onay süreci yaşamadan kesinlikle kişisel hasta bilgileri ya da kurumsal bilgileri hiçbir şekilde vermeyin. Sosyal mühendislik baş başına bir eğitim konusu. Bununla ilgili yapılabilecek çok şey var. Akıllı telefonlar artık hayatımızın vazgeçilmez unsurlarından bir tanesi. Hiçbirimiz artık akıllı telefonun olmadığı bir hayatı belki de düşünemiyoruz. Peki bilgisayarlarımız gibi kullandığımız sistemler aynı zamanda e-postalarımızı akıllı telefon üzerinden yönetiyoruz ve takip ediyoruz. Bunun yanında işte bankacılık işlemlerimizi, onun dışında uygulamalarla ilgili yaptığımız birçok işlemleri hep akıllı telefonlar üstünden yapıyoruz. Dolayısıyla orada da ciddi anlamda bir bilgi deposu var ve bunların da doğru yönetilmesi lazım. Neler yapmalıyız? Özellikle hiçbir şekilde parolasız cep telefonlarımızı kullanmamalıyız. Ciddi yine güvenli bir parola oluşturmalıyız. Aynı bilgisayarlarımızda olduğu gibi. Arka planda çalışan yazılımlara dikkat etmek lazım. Neler çalışıyor? İşletim sistemimiz mutlaka güncel olmalı. Telefonlarımızdaki güncellemeleri yapmalıyız. Sahte aramalara karşı dikkatli olun. Antivirüs kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ve yazılım yüklerken bize ne lazım? Bunu çok iyi analiz etmek gerekiyor. Örneğin ben sıradan bir cep feneri uygulaması indirmek istediğim zaman telefonuma bakın benden hangi bilgileri istiyor? Cihaz ve uygulama geçmişi, konum, fotoğraf, medya, kablosuz bağlantı bilgileri, cihaz kimliği ve çağrı bilgiler gibi birçok bilgiyi ben gönüllü olarak kabul ederek vermiş oluyorum. Dolayısıyla günün sonunda da bir şey iddia edemiyorum aslında hukuki anlamda. Çünkü ben gönüllü olarak paylaşmışım bu bilgilerimi.
Sosyal medya platformlarına baktığımız zaman durum aslında çok daha karmaşık ve daha kötü diyebilirim. Özellikle Facebook bütün bilgilerimizi, cep telefonumuzda yer alan bütün bilgileri cep telefonumuzdan alıyor. Biz bunları gönüllü olarak paylaşmış oluyoruz. Bununla ilgili Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun da aslında yapmış olduğu cezalar, yaptırımlar var ama şu an durum bu şekilde. Bunları yüklerken gerçekten farkında olmak lazım. Hangi uygulamayı yüklüyorum ve bu benim için gerçekten gerekli mi konusunu çok iyi düşünmek lazım. Peki genel anlamda sosyal medya güvenliğinde neler yapmamız gerekiyor? Özel ve gereksiz kişiler bilgilerinizi ağ hesabınızdan kaldırın. Güvenlik ve gizlilik ayarlarınızı mutlaka güncelleyin ve SMS doğrulaması isteyin. Yani bir başka browser'dan sizin adınıza bir hesap açıldığı zaman sizden doğrulama istesin telefonunuz. Tanımadığınız kişilerden gelen arkadaşlık tekliflerini kesinlikle kabul etmeyin sosyal medya üzerinden. Ya da mesela bir arkadaşınızın daha önceden sosyal medyada arkadaşınızmış, sonra bir süre sonra tekrar bir arkadaşlık gönderiyor. Bir o kişi mi diye mutlaka teyit edin. Sizden sosyal medya üzerinden arkadaşlık yapıp para isteyen, bilgi isteyen, parolanızı isteyen, kullanıcı adınızı isteyen kişilere kesinlikle bu bilgilerinizi paylaşmayın. Sosyal medya hesaplarınız için de farklı farklı parolalar kullanmaya özen gösterin. En azından bir hesabınızdaki parola bir başka yerde kullanamasın, açamasın saldırganlar. Kurumsal bilgilerinizi hiçbir şekilde sosyal medya üzerinden paylaşmayın. Sosyal medya aslında sanki dijital süreçler değil de gerçek hayatımız haline gelmeye başladı. Bu da başlı başına eğitim konularından bir tanesi, sosyal medyanın doğru yönetilmesi ve kullanılması. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Orada bir dijital bir dünya var, sanal bir dünya var. Gerçek değil orası. Bu kadar çok bilginin orada olması doğru mu sorusunu kendinize sormanız gerekiyor bence. Bununla ilgili ayrıca da bağımlılık poliklinikleri açıldı. Yani birçok hastanede var. Psikiyatri kliniklerinde çok ciddi bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Çünkü gerçekten sosyal medya bağımlılık yapan bir oluşum. Burada dikkatli olmak lazım. Gerçek dünyamız haline getirmemek lazım. Kurumsal imajı zedeleyecek hiçbir paylaşım, kurumu ilgilendiren hiçbir paylaşım sosyal medya üzerinden paylaşılmamalı. Burada aynı zamanda mahremiyet algısı da giriyor. Özellikle hastanelerde çok ciddi bir şekilde buna dikkat etmek lazım. Hasta bilgileri, hasta görüntüleri sosyal medya hesaplarında yer almamalı. CryptoLocker virüsü çok sıkça karşılaştığımız virüslerden bir tanesi. E-postanıza sizin bir link geliyor. Örneğin diyor ki Sayın Dilek Karakaya, TTNet faturanız 500 lira diyor. Siz diyorsunuz ki nasıl, ben hani 500 TL'lik bir faturam yok, ben ayda 40 lira ödüyordum bu faturaya. Bir link var, detayları görmek için linki tıklayın dediği zaman bambaşka bir şey oluyor ve direkt bütün sistemleriniz kilitlenmiş oluyor. Arka planda bir şifreleme yazılımı çalışıyor. O nedenle gelen e-postalardaki linklere karşı çok dikkatli olun. Hiçbir şekilde bilmediğiniz, tanımadığınız kişilerden gelen mailleri Dikkatli bir şekilde açın. Doğru URL adresi mi, gerçekten size gönderen yer orası mı, firma mı, kimden geliyor? Bunları çok iyi analiz etmek gerekiyor. Sosyal hesaplarınız üstünden de gelebilir bu tip linkler. Yani sosyal medya hesaplarından da aynı şekilde farklı yönlendirmeler yapabiliyorlar. CryptoLocker virüsüne karşı gerçekten yapabilecek de çok fazla bir şey yok. Sistemsel olarak engelleseniz bugün o firmayı engelliyorsunuz. Yarın başka bir fatura üzerinden gönderiyor. Kargo diyor, işte kargonuz yolda geliyor, kontrol edin gibi birçok yöntem kullanıyorlar. O yüzden kendi farkındalığımız bununla ilgili artırmak gerekiyor. Genel anlamda bir toparlayacak olursak neler yapmamız lazım bilgi güvenliğinden bahsedebilmek için? Kaynağını bilmediğiniz USB'ler, harici diskler vesaire bilgisayarınıza takmadan önce mutlaka bir antivirüs yazılımı kullanılması lazım. Bununla ilgili kurumlarınızdaki bilgi işlem, bilgi sistemlerinden destek alabilirsiniz. Dizüstü bilgisayarlarınızı halka açık alanlarda veya odalarda açıkta bırakmamak gerekiyor. Görünür yerlerde olmaması lazım. Arabaya bindiğiniz zaman mesela arka koltukta ya da görünür bir yerde bilgisayarlarınızı kesinlikle bırakmayın. Bilmediğiniz Wi-Fi ve ağlara kurum bilgisayarınızdan bağlanmayın. Telefonunuz da aynı şekilde. Gittiğiniz yerlerde bağlanıyorsanız da belli aralıklarla oradaki Wi-Fi'leri silin. Otomatik bağlanmasın çünkü tekrar gittiğiniz zaman. Masaüstü bilgisayarınız ve dizüstü bilgisayarlarınızda birisi geldi, sizden kullanabilir miyim diye rica etti. Bunu tanımadığınız, bilmediğiniz kişilerin kullanmasına kesinlikle izin vermeyin. Yine masanızda yazdığınız yazılar, notlar, kişisel olarak size ait olan bilgiler ya da kuruma ait olan bilgileri masanızın üstünde bırakmayın. Bir yere gittiğiniz zaman onları dolaplarına kilitli yerlerde muhafaza etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde bilgisayarınızın masa üstünün de temiz olması gerekiyor. Temiz masa, temiz ekran politikası çok önemli burada. Bir başka kişi sizin bilgilerinize ulaşmak istediği zaman ulaşabilir olmaması gerekiyor. Kalktığınız anda mutlaka ekranınızı kilitleyin, açıkta bırakmayın bilgisayarlarınızı. Önemli evraklarınızı çöp kutusuna atmayın. Mutlaka kağıt kırpma makinalarından kırpın oradaki dokümanları imha edeceğiniz zaman. Telefonla gelen bilgi taleplerine karşı çok dikkatli olmak lazım. Sizden rastgele birileri arayıp işte bir takım yine yöntemler kullanıp bilgi istediği zaman onlara hiçbir şekilde bilgi vermemelisiniz. İş için mutlaka sağlık.gov.tr uzantılı mail adreslerinizi kullanmanız gerekiyor. Olayın mevzuat kısmında ve kanuni boyutunda da çok şey var ama ben size bilgi güvenliği politikaları yönergesinden bahsetmek istiyorum. İlk 2014 yılında bu yönergeyi çıkardık. Daha sonra 2018 yılında revize edildi. Ekleri bilgi güvenliği politikaları kılavuzu ve SOME kurulum rehberi olarak versiyon 1.1 Temmuz 2019 yılında çıktı. Burada uyulması gereken kurallar, yapılması gerekenlerle ilgili çok ciddi bilgiler mevcut. Lütfen girip bunları okuyun ve bu konularla ilgili birçok yapabileceğimiz, kendimizi geliştirebileceğimiz bir alan olduğunu unutmayın.
Bilgi güvenliği ile ilgili bir ihlal yaşadığınız zaman, bir olay yaşadığınızı ya da olay olma ihtimali olduğunu düşündüğünüz zaman Bilgi Güvenliği Sağlık.gov.tr sitesinde yer alan olay bildirim sekmesinden lütfen bize bildirin. Buralarda biz analizler yapıyoruz ve ne gibi çalışmalar yapabileceğimizi sizlerle de paylaşıyoruz. Güvenlik sadece bir süreç değil, hepimizin içinde olduğu, tüm katılımcılarla sağlanabilecek bir olgu. O nedenle siz olmadan bilgi güvenliğinden bahsetmek mümkün değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.